Arkadaşlar merhaba. Bugün cevizlerimi boyayacağım. Aralık ayındayız. Kışa girdik artık. Cevizlerimi soğuk hava şartlarından korumak için, kış donlarından, sert soğuklardan korumak için gövdelerini boyayacağım plastik tavan boyasıyla. Plastik tavan boyasına yüzde yirmi beş su kattım ve iyice karıştırıyorum. Rulomla cevizlerimin gövdesini güzelce boyayacağım. Cevizlerimizi aşırı soğuklardan, donlardan dört beş dereceye kadar daha fazla bir koruma sağlayacak. İlkbaharda da boyama yaparsak tavan boyasıyla aşırı sıcaklardan korumuş oluruz. Güneş yanıklarının olmasını engelleriz. Evet, rulomuzla fidanlarımızı güzelce boyuyoruz. Fidanlarım ikinci yaşında oldurdu, iki yaşında. iki yıldır ilkbaharda ve kışa girerken boyamasını yapıyorum. Boya yapmadan önce bordo bulamacı uygulaması yaptım. iki üç gün kaldı öyle. Kuruduktan sonra da şimdi boyasını yapıyorum. Fidanlarımız büyüyene kadar soğuklardan ve aşırı sıcaklardan korumamız gerekiyor. Boyama yaparsak fidanlarımızın yaralı yerlerinden, zayıf yerlerinden bakterilerin, mikropların girişini de önlemiş oluruz.